Ev dekorasyonunda, hatta firmaların dekorasyonunda mobilyacılar çok önemli bir yer tutarlar ve bir firmaya konuk oluyoruz şimdi.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere iki telli organize sanayi bölgesinden sesleniyoruz. POLADİK Mobilya'ya konuk olduk. Ve mekanın sahibi Sayın Emrah Karademir ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak.
bin dokuz yüz yetmiş ikide ilk etapta e, şerit makinayla başlamış bizim hikayemiz.
Hı hı.
Babamın e, kurduğu şerit makinesi ve tomruk keserek başlayarak daha sonra kapı, ahşaptan pencereler, günümüzde tabii kullanılmıyor.
Hı hı.
P V C kapı ve pencereler kullanıyor daha çok.
Hı hı.
E, bunlarla başlamış. Tabii devam ettiğinde e, lamineye döndü. Artık global olarak Türkiye'de de taleplerle talepler de buna döndü.
Taleplerle doğru orantılı olarak.
Artık lamineye döndüğümüz için komple biz de firmamız lamineye döndü. Ben iki bin dokuzda firmayı ele aldım. Yani babamdan devraldım.
Hı hı.
Üç kardeş aldık ele.
Değil mi?
Yunus, Emrah, Bülent olarak ele aldık.
Omuz omuza. Ne yapıyoruz hemen burada bir parantezi açalım. Sevgili babamız başta olmak üzere sevgili kardeşlerimize de sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Evet.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz. Buyurun.
Tabii. Ee, kendi işimizi kendimiz öncelikle yaparız. Kesinlikle atölyemizde de kendimiz bulunuruz.
Hı hı.
Üretici olduğumuz için asla hani e, ofis e, hevesli olarak girmedik işe.
Tam bir alaylıyız.
Tamamen marangoz hevesli, usta hevesli, yani sanatımıza düşkün olarak girdik. İşte birimiz sevkiyatta, birimiz atölyede imalatta, birimiz ürü mal alımında kaliteye önem vererek kontrolde.
Süper. Kontrolde. Peki hedefler neler ileriye yönelik?
İleriye yönelik hedefler e, kaliteli olarak genelde yurt dışına e, kesinlikle ihracatımızı arttırmak. Çünkü e, Türkiye'de çünkü yapılan olayı işlerde genelde çok kaliteli işler ve yurt dışına e, bizim çıkabilmemiz lazım. Yani firma olarak değil, ülke olarak yurt dışına pazarımızı açmamız lazım. Yani hedefimiz e, ihracat birincisi olabilmek mobilya adına. Bunun peşine koşuyoruz. Artık üçüncü nesil mi, dördüncü nesilde mi birinci oluruz bunu?
Ama hedef bu diyorsunuz.
Hedefimiz budur.
Ben de diliyorum ki bu hedef en kısa zamanda bizlerle olsun. Ama değişmeyen kaliteniz, güveniniz, müşteri memnuniyetiniz ve gülen yüzünüzle birlikte sağlıcakla kalın.
Peki, çok teşekkür ederim.
Evet Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İki Telli Organize Sanayi Bölgesi'nden POLADİK Mobilya'dan kalitenin, güvenin, müşteri memnuniyetinin adresinden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.